Herkese merhabalar. Bugün süt kaktüslerimin budama işlemini yapıyorum. Ben şu aşağıdaki dalları alıyorum ki yukarıya daha iyi güç kuvvet versin, hızlı büyüsün. Buradaki dallarını daha kolay büyütsün, geliştirsin diye. Ama siz her şekilde aşağıdan da böyle yukarıya doğru dallı büyümesini istiyorsanız kaktüslerinizin hiç dokunmayın. Ama ben şu aşağıdaki, en aşağıdaki dalları alıyorum ki bitkim yorulmasın, yukarıya doğru daha güzel, hızlı, sağlıklı bir şekilde büyüsün. Şimdi bıçağımı güzelce kolonyamla sildim. Bu çok önemli. Ve yanıma tarçınımı hazır ettim. Tarçın da önemli. Budama yapacağımız yerlere tarçınımızı kullanacağız. Şimdi hep birlikte budayacağım dalları alalım. Budama yapacağım dalımı alırken dediğim gibi bıçağımı dezenfekte ettim. Güzelce limon kolonyasıyla sildim. Ve bir de elimizde açık yara varsa bu bitkinin suyunu mümkün olduğu kadar o açık yarayla temas ettirmeyelim. Bitkimizin böyle süt şeklinde suyu akar. Bunu çocuklarımızdan uzak tutalım. Bu suyu çocuklar oynamasın. Hani bir kenara koyarız, unutulur. Buraya buradan damlayan bu sıvı süt şeklindeki çocuğun dikkatini çeker. Aman buna dikkat edelim ve gözümüze falan da sıçramasına dikkat edelim. Önemli çünkü. Bu e, budadığımı şöyle kenara bezimin üzerine alıyorum. Burada bir beklesin. Şu aşağıdaki dalımı da alıyorum. Bakın şu aşağıda minik minik dallar vermiş, çok küçük. Onları da hemen iyice büyümeden şöyle bıçak yardımıyla bir gövdesinden uzaklaştırıyorum. Şöyle elimle bile kırabiliyorum. O kadar küçük ki. Bunlar zaten bir şey olmaz, ekilmez. Bunlar çöp. Şu minik dalları yine aynı şekilde gövdeden uzaklaştırıyorum. Bu şekilde bunun aşağıdaki dallarını aldım. Şimdi buradan da şu dalı alıyorum. Gördüğünüz gibi böyle hızlı bir şekilde bunun sütü akar. Bu gövdeden de birkaç gün bu gövdedeki e, sütlü sıvısı, sütü, süte benzer bu sıvısı birkaç gün akmaya devam edebilir. Ve yapış yapış böyle, buna biraz dikkat etmek lazım. Elimizle yani pek temas etmeyelim. Şimdi diğerine geldim. Diğerinde bu aşağıdaki şuradaki oluşan minik dalı da hemen gövdeden uzaklaştırıyorum. Şunu alıyorum. Bayağı büyük ama almak zorundayım.
Bu bayağı bir büyük dal. Bunu da buraya koydum. Şimdi bunlara tarçın, bu kestiğim yerlere tarçın sürüyorum ki bunu artık elime bir eldiven giyip eldivenle bunu bu şekilde elimle, çıplak elimle değemem. Elime eldiven giyip bu yaralı yerlerine tarçını iyice şu şekilde yedireceğim. Yani şimdi elim değmek istemediğim için gösteremiyorum. Buraları tarçınlıyoruz. Kestiğimiz yerleri muhakkak tarçınlıyoruz. Ondan sonra ha bir de önemli bir nokta. Bitkimiz tamamen saksısı kuruyken bu işlemi yapmalıyız. Budama işlemini mutlaka saksımızın toprağı kupkuru olması lazım. Suladık. Ertesi günü budama işlemi olmaz. Bitki strese girer. Hatta Allah korusun e, kurumaya doğru bile gidebilir. Bitkimin saksısı kupkuru. Bu şekildeyken budamamı yaptım ve birkaç gün daha suyunu vermeyeceğim. Ondan sonra suyunu veririm. Şimdi gelelim fidelerime. Fidelerimin de ben şu sütü gidene kadar üç dört gün böyle bir e, kağıt havlunun üzerinde bekletiyorum bir kısmını. Bir kısmını da hemen keser kesmez budar budamaz şöyle kestiğim yeri tarçına bulayıp küçük saksıma Bismillahirrahmanirrahim yerleştiriyorum. Şu küçük dallarımı küçük saksılara yerleştiriyorum. Bu küçük fideleri de kocaman kocaman saksılara ekmeye gerek yok. Çünkü küçük saksıda çok daha güzel, verimli tutarlar. Bunu da tarçınladım ve hemen yerine aldım. Bunu da buraya alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bunlara spreyleme şeklinde, yani hani böyle bardakla değil de fıs fısla yani toprakları nemlendirecek kadar su veriyorum ve tamamen kuruyana kadar yine su vermiyorum. Çünkü kökü çok çabuk çürür. Şunu da birkaç gün bekleteceğim. Bu e, kağıt havlunun üzerinde şu sütü kesilene kadar bunu da bunlardan daha büyük bir saksıya dikme işlemini yaparım. Bunların da gelişme aşamalarını, tutma aşamalarını sizlerle paylaşırım. Şimdi ben elime birazdan eldivenimi giyip bu tarçınımı bu kestiğim dallara güzelce boca edip bunları da yerine alıyorum. Ben hep bu şekilde yaparım. Süt kaktüsümün budamasını, çoğaltmasını. Şimdi hatta şu dalı da birazdan şu dalı Ve şu dalı da birazdan alacağım. Onları da bunların yanına koyup üç dört gün bekletip, e, onları da o şekilde ekiyorum. Hem bu şekilde ekiyorum hem o şekilde ekiyorum. Garantili oluyor. Bazen bunlar tutuyor. E, bazen bunlar, şu beklettiklerim daha garantili oluyor. dört gün beklettikten sonra, sütü aktıktan sonra, e, toprakla buluşturduğum dallar çok daha garantili oluyor ama yine de ben iki şekilde de yapıyorum. Bunları da aynı bu şekilde çoğaltmıştım. Bu, e, büyük süt kaktüsümden bunları bu şekilde çoğaltmıştım. Aynı bu şekilde çoğalttım. Bakın ne kadar güzel oldular. Bundan dört taneydi. iki tanesi de hediye olarak gitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.